Değerli dostlar, <clears throat> bir başka konu, şimdi böyle bazı konular var. O konuları sizinle bir işleyeyim. Özellikle görmüşsünüzdür. İstanbul Büyükşehir Belediyesi sosyal medyada falan önünüze düşmüştür. Bazı metro, tramvay, Marmaray ve istasyonların çıkışlarında küçük mescitler vardı. Hani özellikle kış aylarında insanlar namaz vakitlerinde evlerine yetişemiyorlar. Yaz ayında bu biraz daha geniş oluyor. Niye? Yaz ayında bir ikindi ezanı işte 5-5.30'da okunuyor. Yani iş çıkış saatinde okunuyor. İşte akşam ezanı akşam saat 8'de, 8.30'da okunuyor. Yatsı ezanı 10'da falan okunuyor. Onun için insanların yaz aylarında evlerine namaz vakitlerinde yetişmesi daha kolay. Ama özellikle kış aylarında vakitler çok daha daralıyor. Yani bir de öğlen ezanı okunuyor. Saat işte 4 olmadan 4'e 5 kala 10 kala ikindi ezanı okunuyor. 6, 6.30'da 7'ye daha gelmeden akşam ezanı okunuyor. Yani insanların iş çıkış saatlerinde namaz vakitlerine denk geliyor. Onun için de İstanbul'da belli başlı istasyonlarda, özellikle aktarım olan, yoğun olan istasyonlarda küçük küçük mescitler yapılmıştı daha öncesinde. Yani en azından insanlar, abdestli olanlar burada hemen işte namazını kılsınlar, vaktinde kılsınlar diye küçük küçük mescitler yapılmıştı. Ve o mescitler İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından böyle ufak ufak ortadan kaldırılmaya başlandı. Yani niye böyle bir şey yapılıyor bilmiyorum ama hani böyle küçük küçük o mescitler, burası Müslüman bir ülke ve kağıt üstünde de olsa %98'i Müslüman olan bir ülke burası. İnsanlar oradaki o atmosferin içerisinde veyahut da o ortamda bir kişi bile namaz kılmak istese onun için bu mescitler kafiydi. Ama ne hikmetse Cumhuriyet Halk Partisi yani o klasik Cumhuriyet Halk Partisi tavrını sergiliyor. Sana bana işte kent lokantası açıyoruz, halk kafe açıyoruz, onu açıyoruz, bunu açıyoruz derken o arada yani buradaki o küçük mescitleri küçük ince bir operasyonla ufak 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 ortadan kaldırıyor. Bir baktım Yeni Kapı'da vardı. Yeni Kapı'daki mescit kaldırılmış. En son neredeydi şeyde? <clears throat> Mecidiyeköy'de, Cevizli Bağ'da, Yeni Kapı'da Metrobüs durakları vardı. Onların orada. Şimdi de Uzunçayır'da bulunan mescidi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıktı, kaldırdı ortadan. Hani şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu memlekette dinle ve Müslümanlarla bir derdi var dediğimiz zaman insanlar bunu böyle bir ideolojik tepki olarak zannediyorlar ama değil. Biz görünen mevzunun duyurusunu yapıyoruz. İstanbul'da yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkenin Müslümanlarıyla ve bu Müslümanların diniyle, İslam'la hep bir problemi var. Seçim zamanları yaklaştığı zaman böyle iftar sofralarından, camilerden elinde mikrofonlarla Yasin okurlar, Kur'an okurlar, camiye gider gelirler. O seçim zamanıdır. Yani köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme politikası. Ama ondan sonra işin başına geçtiği zaman seni başka yerlere baktırır, senin önüne başka meseleler koyar. Geçen bir tane arkadaşa bu namazlar konusunda bu konuyu konuşurken hani bak İstanbul'da bir yerde bir park yapıldığı zaman, büyük bir park yapıldığı zaman hani veyahut da bir tesis bir şey yapıldığı zaman onun içerisinde bir mescit yapılıyordu. Ama bu son 4-5 yıldır zaten doğru düzgün bir yer yapılmıyor. Yapılan yerde de mescit kimsenin aklına gelmiyor. Burası Müslüman bir ülke. Hani sıkıntı burada dediğim zaman bana şunu söylemişti. Ya bizim bir tek problemimiz namaz mı kaldı? Evet dedim. En büyük problemimiz, en büyük derdimiz ve en önemli işimiz bizim namaz. O senin bahsetmiş olduğun bütün mevzular, İşte yok ekonomi, yok bilmem yardımlar, yok bilmem yollar, yok bilmem trafikler falan. Onların hepsi namazdan sonraki meseleler. Bir Müslümanın en önemli mevzusu namazdır. Namaz mevzusu. Bu öyle goygoya gelecek, şakaya gelecek, siyasi atışmalara, tartışmalara meze edilecek bir konu değildir. Burası Müslüman bir ülke ve burada en önemli mesele namazdır. Senin için olmayabilir. Senin dünyanda namaz olmayabilir. O senin problemin. Ama burası Müslüman bir ülke ve bizim en büyük meselemiz, en öncelikli konumuz ve en büyük derdimiz, bu dert derken de olumsuz anlamda söylemiyorum onu. Hani şair diyor ya, bir derdim var dünyalara değişmem diye. Bu bizim en kıymetli derdimiz. Onun için hani böyle ince ince, küçük küçük operasyonlarla hani ya tamam İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na geldin CHP olarak.
Ve bu ülkenin Müslümanları için hiçbir şekilde elini taşın altına koymuyorsun. Bunu da anlarım. Ama kardeş, yapılmış olan, daha önceden oralara koyulmuş olan o küçük mescitleri, o camileri veya tesislerin içerisindeki camileri yıkmayın, kaldırmayın ortalıktan. Burası Müslüman bir ülke. Bak önümüzde seçim olduğu zaman hepiniz tekrar takkeleri takacaksınız. Benim dedem de kılardı, benim babaannem de Kur'an okurdu. Aynı muhabbete döneceksiniz. Ama bu ülkenin insanların namaz kılabilecekleri temiz bir alanla alakalı savaş etmeyin abi, mücadele etmeyin. CHP'nin hakikaten, yani ben bunu söylüyorum, her platformda da söylüyorum onu. Ömrümün sonuna kadar da söyleyeceğim değişmedikleri müddetçe. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İslam'la, Müslümanlarla özellikle bu coğrafyada çok büyük derdi var.